Unform'da kalmıştık. Videoyu orada yarıda kesmiştim. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Bu otomatik kesiliyor. Uygulama biraz sıkıntılı şu anlık. Şimdi Unform'da kaldık. Unform, tarihi coğrafi Fin kuramı temsilcisi ve takipçileri tarafından kullanılan bu kavram on dokuz ve yirminci yüzyıllarda halk bilimi tartışmalarının en önemli konuları, konularından birisi, temel taşıdır. Kuramın temsilcisi Julius Krohn ve Karl Krohn'un Halk Bilimi Yöntemi kitabında Unform kök biçim olarak tanımlanmıştır ve temel yapı Unform, asıl yapı, ilk örnek ile örnek yapı arasındaki bağlantıya bakarak söz konusu geleneğin yayılma ve gelişme rotasının keşfedilebileceği belirtilmiştir. Temel yapısına karar verilen bir folklor unsurunun ise daha sonra ana vatanına da karar verileceği e, ifade edilmişti. Unform şu demekti. Hatta tarihi coğrafi Fin kuramıyla e, zaten bunları ileride işleyeceğiz. Şimdi unform diğer ismi ne? Asıl yapı. Bir diğer ismi ilk şekil. Bir diğer ismi ilk örnek. Şimdi şu kuramdaki adamlar diyor ki örneğin şu an günümüzde bir masal anlatılıyor. Bu masalın ilk yapısı ne? Unformu ne? İlk şekli ne? İlk örneği ne? Asıl yapısı ne? Orijinali ne? Buna gitmeye çalışmışlardır. Unformu unutmayınız. Tarihi coğrafi Fin kuramı daha önce iki kere yine soruldu. Yine sorulabilir. Önemli kuramdır. Tarihi coğrafi kuram sorulursa içerisinde şu isimler olur. Krohn kardeşler olur. Halk bilimi yönteminde unform, asıl yapı, ilk örnek, bu ifadelerden biri yüzde doksan dokuz olmak zorunda arkadaşlar. Unform arayışı e, bugün her ne kadar çağdaş halk bilimciler tarafından modası geçmiş gibi görülse de halen masalların evrim ağacı üzerinde çalışan araştırmacılara rastlamak mümkündür. Varyanta da değinelim. Eş metin. Varyant ne demektir? Varyant meselesi e, sözlü kültürün can damarlarındandır. Sözlü kültür ürünleri kuşaktan kuşağa aktarılırken coğrafyaya, inanca, dile ve bireye göre çeşitlenir. Örneğin bir tane masal düşünün diyelim. Milattan sonra ikinci yüzyılda oluşmuş bir masal. İlk oluştuğu yere neresi diyelim? Hindistan diyelim. Sonra Orta Asya'ya yayıldı. Güney Asya'ya yayıldı. Yakın e, batıya, uzak doğuya, bunların tamamına böyle bu masal yayıldı. Burada yayılırken ne olacak? Coğrafyaya, inanca, dile ve bireye göre çeşitlenecek mi? Çeşitlenecek. Öcal Oğuz, Türk Dünyası Halk Biliminde Yöntem Sorunları adlı kitabında varyant terimini Türk folklor araştırmalarında kazandığı anlam bakımından asıl metinden az çok uzaklaşmış, çeşitlenmiş metin olarak tanımlamakta. Yani şuradaki anlatılan masallarla şu orijinali arasında az çok uzaklaşmış. Bazen az, bazen çok diyor Öcal Oğuz.
Böyle bir ifade kullanır. Öcal Oğuz yine Türk Dünyası Folklorunda Yeni Yöntem Arayışlı, arayışları başlıklı makalesinde ise Türk dünyasının çeşit, çeşitli coğrafi alanlarında çeşitli boylar arasında yaşatılan her ürünün müstakil olarak değerlendirilmesi gerektiğini belirtmiş ve bu metinleri karşılaştırırken varyant terimi yerine neyi kullanmış? Parantez içerisindeki eş metin terimini önermiştir. Varyant tanımının daha dar bir bölgede bir eş metinin farklı kişilerce ortaya konulan nüanslı anlatımında tercih edilmesi gerektiğine dikkat çekmiştir. Ayrıca e, Öcal Oğuz Türk Halk Bilimi çalışmalarında eş metin sorunu başlıklı makalesinde de varyant yerine önerdiği eş metin kelimesinden birbirinin aynı metin anlamı çıkarılmaması gerektiğini, eş metinin birbiriyle yan yana geldiğinde uyumsuzluk göstermeye uygun bir beraberlik ve eşitlik sergileyen metinler için kullanılan bir olgu terim olduğunu ifade etmiştir. Yani başka bir masal düşünün. Bu da Mısır'dan yayılmıştır. Başka bölgelere gitti. Diyelim bununla şu arasında az bir benzerlik var. Bunlarla şunlar arasında çok benzerlik var. Böyle bir durumdur. Metin Ekici ise halk bilimi çalışmalarında metin, doku, sosyal çevre, şartlar e, ilişkisinin önemi başlıklı makalesinde varyant terimi yerine çeşitlenme e, ifadesini kullanmıştır. Şimdi unutmayınız, varyant, eş metin, bir de buraya çeşitlenmeyi bırakalım. Soruda gelirse bu üçünden biri kullanılabilir halk edebiyatında. Şimdi geldik yine kafa karıştıran bir meseleye ve çözümüne. Versiyon ne? Bak, parantez içerisinde benzer metin. Ee, kavramı da tıpkı varyant gibi sözlü kültür için, ürünleri için önemli bir kavramdır. Versiyon. Öcal Oğuz Türk Halk Bilimi çalışmalarında eş metin ve benzer metin sorunlu başlıklı makalesinde versiyon terimi yerine neyi kullanır? Benzer metin ifadesini kullanır. Ee, Oğuz benzer metin teriminin daha dar anlatım çevrelerinde daha çok birbirine benzeyen metinler için kullanılması gerektiğini ve aynı metnin her anlatımının benzer metinler olarak ele alınabileceğini ifade etmiştir. Oğuz e, burada aynı masalın iki ayrı masalcıdan dinlenildiğinde bile farklı metinlere dönüştüğünü vurgulamak istemiştir. Metin Ekici de, hatta oraya geçmeden bakın, diyelim bu A anlatıcısı, bu B anlatıcısı, bu masalın orijinali, bu da anlattı, bu da anlattı. Bu diyelim buradaki kahramana Ali dedi, orijinali Ali'dir diyelim. Bu buraya Ahmet diye kaydetti, bu da buraya Veli diye kaydetti. Ama tabi bunlar aslında eş metinlerdir. Olay örgüsü aynıdır. Ülke isimleri değişebilir. Burada Mısır geçer. Burada Hindistan geçer. Burada Kaf Dağı geçer. Burada başka bir şey, bir şey, bir durum geçer. Burada Simurg geçer. Burada Zümrüdü Anka geçer. Böyle durumlardır.
Bu şekilde ifade etmiştir. Oğuz benzer metin teriminin ne dedik? Daha dar anlatım çevrelerinde, daha dar. Yani çok fazla yayılma alanı içerisinde olmadan e, ifade eder. Sosyal e, çevre, e, halk bilimi, e, şey pardon, Metin Ekici de halk bilimi çalışmalarında metin, doku, sosyal çevre ve şartlar ilişkisinin önemli başlıklı makalesinde varyant olarak adlandırdığımız metinlerin esas itibariyle birer versiyon olduğunu, yani benzer metin olduğunu ve versiyon terimi yerine Öcal Oğuz'un teklif ettiği eş metin e, terimini kullanmayı önermiştir. E, unutmayınız arkadaşlar, buralardan soru gelebilir. Bakın benzer metin biraz daha farklı, eş metin biraz daha farklı. Şimdi varyant neydi? Eş metin. Bir diğer ismine biz ne demiştik şurada? Dikkat ederseniz çeşitlenme demiştik. Bunun diğer ismi ne? Versiyon, benzer metin demektir. Çok kafanızı takmayın, çok üstünde durmayın. Ben de fazla ayrıntıya girmiyorum. Bakın sadece soruda gelebilecek kısımları, e, işimize yarayabilecek kısımları alıyorum. Şimdi bir diğerine geldik. Bu da ekotip. Tarihi coğrafi Fin yönteminin takipçilerinden Von Sydow, Fin okulunun temel kavramı olan unformu eleştirmiş <clears throat> ve bu terim yerine ekotip kavramını ilk kez bin dokuz yüz yirmi yedide öne sürmüştür. Bu terim botanikte bir bitkinin yerli veya bölgesel tipine verilen isimden alınmıştır. Sydow nasıl bir bitki farklı bölgelerdeki farklı iklim ve toprak koşullarına uyum sağlıyorsa halk masallarının da aynı şekilde bir bölgeden, ülkeden diğerine hareket ettikçe o bölgenin yerel özelliklerini alacağını söylemiştir. Çin'de anlatılan bir masal Hindistan'a gidiyorsa artık Hindi e, özellikler içine girer. Anadolu'ya geliyorsa Anadolu'ya ait özellikler içine e, alır. Mantıksal bir e, uzantı meydana gelir. Bunu da bitirdik. Bakalım sırada ne var, onu da işleyelim. Çok uzun değilse. Hatta bitirebiliriz. Hiç sıkıntı yok. Formel kalıp, söz, tekerleme. Saim Sakaoğlu Masal Araştırmaları adlı kitabında masalların belirli yerlerinde kullanılan, hemen her usta anlatıcı tarafından kullanılmak istenen, asıl olayların başlamasından önce kullanılan ve yine asıl olayların bitmesinden sonra da devam eden, unutma ve yanlışlık gibi sebeplerle biraz bozulmuş görülse de bile aslında bir kalıptan çıkmış gibi görünen sözlere, kalıp ifadelere formel yani kalıp söz adı verildiğini ifade eder. Ayrıca Sakaoğlu bir formelin her masalda kullanılmasının şart olmadığını fakat bazılarının mutlaka kullanılması gerektiğini belirtmiş. Sakaoğlu formelleri şu şekilde sınıflandırmıştır. Bir demiş başlangıç, başlangıç formellerini de sade giriş ve tekerlemeli giriş diye ayırmış. iki bağlayış, üç benzer durumlarda kullanılan formeller, dört bitiş, beş çeşitli formeller başlığı altında toplamıştır. Formel yerine tekerleme kavramını öğrenen Pertev Naili Borat Hafize Tekerleme adlı eserinde tekerlemeyi halk anlatı türünde farklı biçimlere, halk masallarına Yani oldukça uzun, gerçeküstü ya da gerçek olabileceği kabul edilebilecek masallara, saatlerce hatta geceler boyu okunan düşsel anlatılar olan e, hikayelere en iyi uyarlanan biçimsel süs olarak tamam tanımlamıştır. Bu şekilde ifade etmiştir.